Cebirsel ifadeler konusuyla dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Basitten gideceğim. En kolay işlemlerde bile yeni nesil soru çözeceğim için tüm soruları kontrol etmenizde fayda var. Şimdi 3x kare artı 5 ile başlayalım. Arkadaşlar cebirsel ifadeler nedir? Harflerle arkadaşlar sayıların birlikte toplama, çıkarma, bölme, çarpma şeklinde işleme tabi tutulmasına bir cebirsel ifade diyoruz. Peki cebirsel ifadede bazı bizim incelediğimiz şeyler var. Mesela bunlardan bir tanesi de terimler ve terim sayısı. Terim nedir? Cebirsel ifadede toplama işlemleri ve çıkarma işlemleri arasında kalan ifadelerdir. Burada çıkarma işlemi yok ama toplama işlemi var. Ne var toplama işleminde? 3x kare var. 3x kare bir terimdir. Bakın hemen yanına bir artı gelmiş. Yani artı ve eksi gelene kadar o tek bir terimdir. 6x ayrı bir terim. 5 kendi başına ayrı bir terim. İşte bunda kaç tane terim var arkadaşlar? Tam 3 tane terim var. O yüzden bu ifadenin terim sayısına ne derim? 3 terim. Pekala, sabit terim diye bir şey var. Sabit terim de yanında değişken olmayan terimdir. Yani değişken dediğimiz arkadaşlar bizim x, a kare, a, b şeklindeki ifadeler olduğu için bakın burada 5 sabit. Herhangi bir değişken almamış yanına. O yüzden bu ifadenin sabit terimi 5. Peki eksi 5 olacak olsaydı ne olurdu? İfadenin sabit terimi ne olurdu o zaman? Eksi 5 olurdu ama biz burada artı ile çalıştık şu an. Pekala başka bir şey, katsayılar toplamı diye bir şey var. Kat sayılar toplamı. Katsayı nedir? Katsayı cebirsel ifadenin baş tarafındaki çarpım durumunda olan sayıdır. Mesela bakın x kare bir cebirsel ifade. Bunun ön tarafında ne var? Çarpım durumunda 3. O yüzden bu 3 x karenin katsayısı. Arkadaşlar mutlaka ve mutlaka her türlü ifadede katsayı vardır. Mesela bakalım şuraya başka bir şey yazayım. X kare 2x kare artı x. Hocam x'in yanında herhangi bir şey yok. Bir şey yoksa da o zaman onun katsayısını ne kabul edeceğiz? 1 kabul edeceğiz. Yani 1 çarpı x demektir. Şu da 2 çarpı x kare demektir. Yani buradaki katsayı 2 arkadaşlar. Buradaki katsayı 1. Katsayılar toplamı sorulan bir şey. Pekala x karenin katsayısı 3. 6x'in katsayısı önünde 6 var çarpım pozisyonunda. Arkadaşlar 6 artı 5. Sabit terimler tek başına katsayıdır. O zaman bunun katsayısı da artı 5. Toplarsam 3 6 daha 9, 5 daha 14. Ne oldu? Katsayılar toplamımız Oldu. Şimdi arkadaşlar bakalım hangileri benzer. Benzerliği neye göre karar veriyoruz? Değişkenlere göre karar veriyoruz. Burada x kare var. Bunun benzer terimleri x kare olacak arkadaşlar. X, bu x'li terimler veya x küp veya x küplü terimler bunun benzer terimi ne yapamaz? Olamaz. X karenin benzer terimi de yine x kare olması lazım. Pekala, x karede başka hangi terim var burada? Var mı? Var. Bu da x kare bir terim. O zaman bunları toplayabilirim. Yani benzer terimler kendi arasında toplanır. 2x kare artı 5x kare toplam ne yapar? Yani 2 elma, 5 elma daha 7 elma yaptığı gibi 2x kare 5x kare daha ne yapar? 7x kare yapar. Pekala bakalım başka benzer terim. Bakın şurada bir y'li bir terim var. Başka y'li terim var mı? Bir de burada y'li bir terim var. Eksi 3y. 9y daha ne yapar? Artı 6y yapar. Arkadaşlar a var. Burada da a var. 3a 5a daha ne yapar? 3 elma, 3 elma, 5 elma daha 8 elma yapar. Yani 3a 5a daha 8a yapar. Bakalım B'li terim var mı başka? Yok. O zaman bu toplanamaz. 2 diye, 2b diye kalır. X'li terim var mı başka? Yok. Toplanamaz. 2x diye kalır. Bakalım. 5 sadece tek başına 5 var. Toplanamaz, öyle kalır. O zaman diğerlerini, benzer terim olmayanları buraya aynı şekilde yazıyorum. Yani ne diyeceğim? Artı 2x artı 5. Ondan sonra y'leri yazdık zaten. X'leri yazmıştık. Y'leri yazdık. A'ları yazdık. 2b artı 2b. B'yi yazdık. 2x yazdık. 5'i yazdık. X kareleri yazdık. Evet. Y'li terimi yazdık ve en son 3a'yı A'yı da yazmıştık. Pekala. Yani burada arkadaşlar bu kadar. Başka yapabileceğimiz bir işlem yok. Çünkü başka benzer terim kalmadı arkadaşlar. Şimdi evet bir güzel bir soru çözelim. Bu dikdörtgende içeride ben şöyle bir kare belirliyorum. Şöyle bir kare belirliyorum. Hatta şu dikdörtgenin şu köşesini biraz daha kısaltayım. Daha güzel olacak çözmemiz için. Şimdi buranın şu üst taraftaki uzunluğuna A diyorum. Alt taraftaki uzunluğuna da şuraya da C uzunluğu diyorum. Ve bu bir maviyle gösterdiğim alan, şöyle maviyle taradığım alan bir arkadaşlar kare. Bize şunu soruyor.
Tüm dikdörtgenin, mesela bu dikdörtgene isim verelim. X, Y, Z, V olsun. X, Y, Z, V dikdörtgeninin çevresini cebirsel ifade şeklinde bulunuz diyor. Burada ne yapacağız? Cebirsel ifadeleri de toplama işlemi var. Cebirsel ifadeleri toplamayı zaten biliyorsunuz. Az önce hatırlattık. Benzer terimler toplanırdı. Evet. Şimdi size biraz süre vereceğim arkadaşlar. Bu dikdörtgenin çevresini siz bulmaya çalışın. Hatta videoyu durdurun. Birazdan da beraber çözelim. Evet, videoyu durdurdunuz diye tahmin ediyorum. Uğraştınız. Bakalım. Şimdi burada bir kare var arkadaşlar. Ama ben karenin kenarını ne A olarak biliyorum ne de C cinsinden biliyorum. O yüzden bu karenin bir kenarına bir harf vereyim. O bana yardımcı olsun. Mesela ne diyebilirim? M diyeyim. Bir kenarına M dedim. O zaman şu kenar da M olur. Yani şurası ne olacak? M olacak. Ondan sonra şu kenarda M olacak. Ve şu kenarda M olacak. Adı üstünde kare. Pekala. Eğer şurası komple C ise arkadaşlar, şurası komple C ise, şuradan bahsediyorum, C ise buradan M'si burada kalmış. O zaman burası ne olacak? C eksi M olmayacak mı? Evet, C eksi M olacak. Yani şunun hizası yukarısı da ne olacak? C eksi M olacak. O zaman dikdörtgenin uzun kenarı C eksi M artı A oldu mu? Oldu. Onu yazayım o zaman. C eksi M artı A. Peki dikdörtgenin yandaki şu kısa kenarı neydi arkadaşlar? Bakın M'ydi değil mi? Burası da M. O zaman uzun kenar şu uzun kenar artı M kısa kenar. Uzun kenarla kısa kenarı toplarsam M'ler gider. C artı A yapmaz mı? Dikdörtgenin çevresinde iki tane uzun, iki tane kısa kenar var. Bir tane uzun, bir tane kısa kenar C artı A ise iki tane uzun, iki tane kısa kenar 2C artı 2A yapar. Cevabımız da 2C artı 2A olur arkadaşlar. Başka bir tane cebirsel ifadeler toplama. Yeni nesil güzel bir soru geliyor arkadaşlar. Bu çemberler birbiriyle özdeş. Şu dışarıdaki şekil bir dikdörtgen ve bana şu uzunluk verilmiş. Onu da mavi kalemle yapayım. Şu uzunluk bana verilmiş arkadaşlar. Bu uzunlukta A. Ve bana ayrıca başka bir değer verilmiş. Bu iki merkez 1 diyelim. Şuna da merkez 2 diyelim. Merkez 1 ve merkez 2 arasındaki uzunluk, merkez 1 ve merkez 2 arasındaki uzunluk arkadaşlar 2A bölü 3. 2A bölü 3. Merkez 1 ve merkez 2 arasındaki uzunluk 2A bölü 3. Bizden ne istiyor? Bizden 2A bölü 3. Bizden arkadaşlar dikdörtgenin alanını istiyor. A cinsinden dikdörtgenin alanını istiyor. Şu 3'ü güzel yapayım. Evet. Alanı bulabilmek için arkadaşlar uzun kenarla kısa kenarını ne yapmamız lazım? Çarpmamız lazım. Evet, biraz dediğim gibi siz uğraşıyorsunuz, biraz düşünüyorsunuz. Sonra beraber sorunun çözümüne bakıyoruz. Benzer terimler toplanır. Evet, çok kolay bir şey benzer terimleri toplamak ama yeni nesil soruda karşımıza çıktığı zaman nasıl davranacağız o önemli. Pekala, şimdi uğraştınız diye düşünüyorum. Beraber bakalım. Arkadaşlar ilk öncelikle bu çemberin çapı A. Yarıçapı ne olur? A bölü 2. Yani şuradaki şu uzunluk A bölü 2 oldu. Peki yarıçapı neden bulduk hocam diyeceksiniz. Arkadaşlar tamam, dikdörtgenin uzun kenarında yarıçapa gerek yok. Uzun kenar A. Ama pardon, kısa kenar A. Uzun kenarı bulmak için bakın şu uzunluk bende var. Ama şura yok. Bir de şura yok. Çünkü buranın komplesi neye eşit? Dikdörtgenin uzun kenarına eşit. O yüzden diyorum ki şurası yarıçap A bölü 2. Şurası da yarıçap A bölü 2. A bölü 2. A bölü 2 daha ne yapar? A yapar. Bir de şu merkezde 2A bölü 3 vardı. Tamam. Oldu mu şimdi sana dikdörtgenin uzun kenarı? Şurayı silebilirim artık, soru anlaşıldı. Dikdörtgenin uzun kenarı oldu mu sana? Dikdörtgenin alanı nasıl hesaplanır? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Şimdi burayı silebilirim arkadaşlar artık. Hatta iç tarafını sileyim. İç tarafında işlem yapayım. Çünkü uzun kenarla kısa kenarı artık ne yaptık? Hesapladık. Pekala. Kısa kenar A çarpı. Şimdi parantez içerisinde A artı 2A bölü 3. Payda eşitleyeceğim. Bunun paydası 1. 3 ile genişleteceğim ama şöyle artık şunu evet 3 ile genişleteyim şöyle. 3 ile A'yı çarpıyorum. Ne oluyor burası? 3A oluyor. 3 ile 1'i çarpıyorum. 3 oluyor. O zaman payda artık 3 oldu. 3A artı 2A ne yapar? 5A. O zaman oraya ne yazacağım? 5A bölü 3 yazacağım. Geliyorum. 5A bölü 3 yazıyorum. Kapat parantezi. 5A ile A çarpıldığı zaman 5 ile bir şey çarpılmaz. A ile A çarpılır. A kare olur arkadaşlar. 5 A kare, paydada da 3 var. O zaman demek ki bu dikdörtgenin alanı 5A kare bölü 3'müş sevgili arkadaşlar. Peki dedik ki benzer olmayan benzer terimler toplanabilir ve çıkartılabilir dedik. Ya çarpma arkadaşlar, benzer olmayan terimler toplanmıyordu ama çarpılabilir mi?
Ona bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, çarpılabilir. Benzer olmayan terimler çarpılabilir. Şimdi onlara da biraz örnek verelim. Basitten başlayalım. İlk olarak mesela diyelim ki 3x çarpı 6. Burada ne var? Bir sayı var, bir de önünde bilinmeyen var. Burada arkadaşlar sayılar çarpılır. Başka bilinmeyen olmadığı için tek bilinmeyen aynen kalır. 3 çarpı 6 18. Tek bilinmeyen var. 18x. Pekala. Başka ne olabilir? Mesela diyelim iki tane de bilinmeyen olsun. Şöyle 2m çarpı 3m. Sayılar kendi arasında çarpılır. 6. M ile M kendi arasında çarpılır. M'nin karesi olur sevgili arkadaşlar. Pekala şöyle olursa ne olur? 4 a kare çarpı 5a. Sayılar kendi arasında 4 çarpı 5 20. A'nın karesi A'nın kendisi. Üstünde 1 var. Üstler toplanır değil mi çarpılırken? 2 tane A burada çarpılıyor. Bir tane A burada çarpılıyor. Toplam kaç tane A oluyor? 3 tane oluyor. A üzeri 3. Peki şimdi biraz daha kıl bir şey yazalım. Bunlar kolaydı zaten. Biraz daha zorlaştıralım işi. Mesela A eksi 2 ile A artı 3'ü çarpalım. Burada arkadaşlar dağılma özelliğini uygulayacağız ama biraz gıcık. Peki nasıl gıcık? Tüm terimlerle, buradaki tüm terimlerle tüm terimleri çarpmam lazım. Yani öncelikle bununla bunu çarpmam lazım. Bununla da bunu çarpmam lazım. Daha sonra bununla bunu, bununla da bunu çarpıp hepsini ne yapmam lazım? Toplamam lazım. Yani sırayla hepsini çarpacağım. Önce bununla bunun ikincisini, bununla bunun birincisini. Daha sonra bunun ikincisiyle bunun birincisini, bunun ikincisiyle bunun ikincisini çarpacağım. A çarpı A ne yapar? 3 A çarpı 3 ne yapar? 3A yapar. A çarpı A ne yapar? A kare yapar. Eksi 2 çarpı A ne yapar? Eksi 2A yapar. Eksi 2 çarpı 3 ne yapar? Eksi 6 yapar. Şimdi benzer terimleri toplayacağım. A kareden başka var mı? Yok. O zaman kuvveti en yüksek olan, kuvveti 2 değil mi bunun? Evet. Kuvveti en yüksek olan başa yazılmasında fayda var arkadaşlar. Daha düzenli oluyor. A kareye yazdım. 3A eksi A daha ne yapar? 3 elmadan 2 elma çıkartırsan 1 elma kalır. Yani 1A kalır. A. Eksi 6 var mı benzer terimi? Yok. Tek sabit terim. O yüzden bu ifadenin çarpılmış hali bu. Başka bir tane çarpalım bu şekilde ifadelerden. Evet. Mesela diyelim ki arkadaşlar Ne olsun? 2x eksi 1 çarpı 5 eksi x olsun. Ne yapacaktık? Bunun birincisiyle bunun birincisini, ondan sonra da bunun birincisiyle bunun ikincisini çarpacağız. Bunun ikincisiyle bunun birincisini, bunun ikincisiyle bunun ikincisini. Yani sırayla hepsini birbirine çarpıyoruz. Bakın burada ne oluyor? Böyle hilal tarzında bir şey oluşuyor değil mi? Bu hilal oluşuyorsa korkma, doğru yapıyorsun demektir. 2x çarpı 5 10x. 2x çarpı eksi x 2 ile eksi çarpılır eksi 2. X ile x çarpılır x kare, yani eksi 2x kare oldu. Eksi 1 ile 5'i çarparsam eksi 5. Eksi 1 ile eksi x'i çarparsam artı x olur değil mi? Benzer terimleri toplayacağım. Eksi 2x karenin benzer terimi yok. Yazıyorum. Kuvveti en yüksek olduğu için onu başa yazıyorum. 10x artı x daha 11x. Başka sabit terim kaldı bir tek. O da eksi 5 arkadaşlar. Bunun çarpımı ifadenin sonucu ne oluyor? Böyle oluyor. Pekala, bunları çarptık. Bir de bununla ilgili ne yapalım? Yeni nesil. Arkadaşlar şimdi cebirsel ifadelerde çarpmanın yeni nesil soru örneğini çözelim. Burada iki tane kare var. Bir tanesi küçük kare, bir tanesi büyük kare. Küçük karenin bir kenarı y arkadaşlar. Büyük karenin bir kenarı da x. Yani şu uzunluk x. Evet. Bize şöyle bir şey yapmış. Bunu ortadan ikiye bölmüş. Şurayı taramış. Bunda da bu küçük karenin bittiği noktadan yukarı doğru birleştirmiş ve şurayı taramış. Yani şekildeki taralı alanın, boyalı alanın boyalı alanın arkadaşlar X ve Y cinsinden değerini istiyor bizden. Pekala. Nasıl bulacağız? Şimdi ilk olarak şu küçük karedeki taralı alanı alalım. Küçük karenin alanı komple nedir? Karenin alanı y çarpı y'den karenin alanı y kare. Ama bu karenin alanının yarısı olduğu için diyeceğim ki y kare bölü 2 diyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra şu büyük karedeki taralı alanı hesaplamaya geleceğim. Peki büyük karedeki taralı alanı nasıl hesaplarım? Şimdi burası biraz karışık arkadaşlar. Büyük karenin tam alanı nedir? Büyük karenin tüm alanı. Şu arkadaşlar bir kere cepte. Şu kalsın. Cepte. Şunu da sileyim zaten buranın x olduğunu biliyorum. Bana kalabalık yapmasın. Büyük karenin komple alanı nedir? X kare. Ama şu kısmı çıkarmam lazım. Peki bu kısımda uzun kenar x. Kısa kenarda nedir? Bakın şurası mavi ile gösterildi bana y. Komplesi x olduğu için şuradaki dalga dalga gösterdiğim uzunluk ne olur?
X eksi y olur. Değil mi? X eksi y olur. Pekala. Şimdi şu üçgenin alanını bulacağım. X kareden çıkartacağım. O zaman x kare eksi diyorum. Şu üçgenin alanı. Bu üçgenin alanı nedir? X çarpı x eksi y bölü 2. O zaman diyorum ki x çarpı x eksi y bölü 2 arkadaşlar. Daha sonra da onunla şunu ne yapacağım? Toplayacağım. Pekala. Şu artık işlemi anladığıma göre burayı temizleyebilirim. Şurası arkadaşlar x kare. Önce şu parantezin içini halledeyim. X çarpı x x kare olur. X çarpı eksi y eksi x y olur. Bölüde ne var? 2 var. Şimdi şu eksiyi dağıtacağım. Bu eksiyi dağıtıyorum. Evet. Burayı da halledeyim. Şimdi x kareyi başa yazdım. Dağıtıyorum. Eksi x kare bölü 2. Eksi x kare bölü 2. Bunu dağıtıyorum. Artı xy. Şöyle yapalım. Artı x y bölü 2. Şurayı sileyim artık. Burayı ne yaptım? Şuraya kadar yaptım. Bununla da bu ifadeyi toplayacağım. Evet. Şimdi y kare bölü 2'yi aldım. Y kare bölü 2. Evet. Şimdi burada bu 2 arkadaşlar hem x karenin paydası hem de x y'nin paydası. Ama şunu da payda eşitleyebilirim. Bunun paydası 1 olduğu için ne yapacağım? Bunu 2 ile genişleteceğim. 2 çarpı x kare 2x kare, yani yazıyorum. 2x kare, artık bunun da paydası 2, bunun da paydası 2 olduğu için ortak payda da yazacağım. Eksi x kare artı xy bölü 2. Payda eşitledim. Şimdi payda eşitledikten sonra arkadaşlar artık fazlalıkları ne yapıyorum? Yeniden yok ediyorum. Devam ediyorum. Pekala. Bunun da paydası 2. O zaman hepsini ortak paydada yazabilirim. 2 ortak paydasında pay kısmını yazayım. Y kare var burada. 2x kareden x kare çıkarsa ne kalır? X kare kalır. Bir de ne var yukarıda? X, y var. Yani sonucum y kare artı x kare artı xy bölü 2 sevgili arkadaşlar. Biraz da bölmeyi hatırlayalım cebirsel ifadelerde. Mesela 24a bölü 6. A ile bölebileceğin herhangi bir şey olmadığı için sadece normal 24'ü 6'ya bölüyorsun. 24'ü 6'ya böldüğün zaman ne oluyor? 4a oluyor. Veya şöyle bir şey olabilir. Mesela 24a bölü 6a. A'lar arkadaşlar birbirini götürür. 24 bölü 6 ne yapar? 4 yapar.
Pekala, bunun yani çok zor bir sorusu yok. 2x kare bölü x yaptığın zaman 12'yi bölebilecek bir şey yok. 12'yi yazıyorsun. Şimdi yukarıda 2 tane x var. Aşağıda bir tane x var arkadaşlar. Şöyle yazalım bakın. Bu x çarpı x şeklinde olur. Bu da x şeklindedir. Şu x'lerden bir tanesi onu götürür. Diğerini yukarıdakini götürür. Çarpı pozisyonda olduğu için. 12 çarpı x kalır. Yani ne olur? 12 x kalır. Bir tane daha başka bir örnek vereyim. Şöyle yapayım. Diyelim ki mesela 8 x küp bölü 9 x kare. Şimdi burada 8 ve 9 sadeleşemeyecek. O zaman sayılar arkadaşlar aynen bu şekilde kalır. Yani 8 bölü 9 olarak kalır. Yukarıda 3 tane x var. X, x, x. Aşağıda kaç tane x var? X çarpı x. Yani bunlar ne yapacak? 2 tane x. Yukarıdaki 2 tane x'i götürecek. Cevabımız ne olacak? 8x bölü 9 olacak sevgili arkadaşlar.